Herkese merhaba sevgili takipçilerim, Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce, eğer hala abone değilseniz abone olmanızı çok isterim. Hepinizi seviyorum ve umarım videoyu beğenirsiniz. Ünlü dedikoduları dünyası bir kez daha tüm dünyanın konuştuğu bir skandalla sarsıldı. Türkiye'nin en çok takip edilen ünlülerinden Aybüke Yılmaz ve eski eşi Emre Özmen, dramatik ve tartışmalı bir olayla bir kez daha manşetlere çıktı. Ünlü oyuncu Aybüke Yılmaz'ın yakın zamanda İtalya'da vefat eden Emre Özmen'in büyükannesi için İstanbul'da düzenlenen cenaze törenine katılmaması, magazin basınında ve sosyal medyada büyük bir karışıklığa neden oldu. Aybüke Yılmaz'ın cenaze törenine katılmama kararı sadece hayranlarını değil, Özmen ailesini ve medya camiasını da ikiye böldü. Kimileri bu tavrı saygısızlık olarak yorumlarken, kimileri de Aybüke'nin özel hayatına müdahale edilmemesi gerektiği görüşünü savundu. Ancak sessiz bir protesto olarak yorumlanan bu davranış günlerdir gündemi sarsmaya devam ediyor. Emre Özmen'in anneannesi doksan iki yaşında hayata veda etti. İstanbul'daki tarihi bir camide düzenlenen cenaze törenine sanat, siyaset ve iş dünyasından çok sayıda isim katıldı. Emre Özmen tabutun başında gözyaşlarına boğulurken, annesi Güldem Özmen ile babası Güven Özmen ayakta durmakta zorlandı. Törende Özmen ailesine yakın çok sayıda ünlü dost da vardı. Ancak kalabalığın arasında bir yokluk dikkatlerden kaçmadı: Aybüke Yılmaz. Emre Özmen ile hem aşkı hem evliliği yaşayan ünlü oyuncunun törende bulunmaması herkesin dilinde bir soru uyandırdı: Aybüke neden gelmedi? Cenazeye katılmayan Aybüke Yılmaz, sosyal medya hesabından sadece siyah zemin üzerine karanfil emojisi paylaştı. Ancak beklenenin aksine bu paylaşım ortalığı yatıştırmak yerine daha da alevlendirdi. Şov dünyasında dolaşan dedikodulara göre Aybüke'nin cenazeye katılmama kararı tamamen kişiseldi. Emre Özmen ile yaşadığı sancılı boşanma süreci, ardından Sara Bluma ile yaşadığı kriz ve sık sık gündeme gelen tartışmalar, Aybüke'nin bu tarz aile etkinliklerine katılmama kararı almasına yol açtı. Yakınlarının aktardığına göre Yılmaz, "Emre'nin ailesine sonsuz saygım var ama artık orada olmam uygun değildi," dediği iddia edildi. Cenaze töreninde gözyaşlarını tutamayan Emre Özmen, in Aybüke'nin yokluğundan derinden etkilendiği ifade edildi. Törenin ardından yakın dostlarıyla görüşen oyuncunun Böyle önemli bir günde en azından başsağlığı bekliyordum. İnsanlık bunu istiyor, dediği iddia edildi. Basına sızan bilgilere göre Emre Özmen, eski eşinin tavrını kırıcı ve saygısız olarak değerlendirdi. Ancak oyuncunun henüz resmi bir açıklama yapmaması, konuyla ilgili dedikoduların daha da büyümesine neden oldu. O arada Emre Özmen'in annesi Güldem Özmen, törenin ardından kısa bir açıklama yaparak ismini vermeden Aybüke Yılmaz'a atıfta bulundu. Böyle acı dolu günlerde kırgınlığı ve dargınlığı